Hastaları tam ve doğru bilgilendirmek son derece önemlidir. Yani bir hastalığı ne böyle olduğundan daha ağır, daha geçmez gibi göstermek doğrudur, ne de önemli bir rahatsızlığı, hastalığı sanki çok hafif bir şeymiş, hiçbir şey yokmuş gibi anlatmak doğrudur. Hasta eğer size güvenirse ve siz de ona hastalığıyla alakalı bilgileri tam olarak ve doğru olarak verirseniz hastanız rahat olur. Çünkü günümüzde bu internet çıktı işte. İnsanlar şikayetlerini yazıp, hastalıklarını yazıp oradan buradan birçok şeyler okuyorlar. Tabii bu bilgilerin birçoğu maksatlı, bir şeyi satmak için, insanları bir şekilde kandırmak için yazılan, çizilen şeyler de var. Eğer size hasta bu şekilde inanmışsa bu şeylere hiç meyletmez. Onun için hastayı tam ve doğru bilgilendirmek gerekir. Ve bunun için de istatistiklerden faydalanmak son derece önemlidir. Mesela bir hasta geldi, size soruyor. Hocam bu ameliyatın riski ne kadardır? Diyorsunuz ki %99. Hasta eyvah diyor. Hocam yani <laughs> ne demek bu %99? Ya diyorsun %99 ama bak senin riskin %0. Hocam nasıl olur diyor. Benim ne özelliğim var diyor. Ya senin özelliğin şu diyor. Biz bu ameliyatı bugüne kadar 99 kere yaptık. 99 hasta da öldü. İstatistiklere göre senin mutlaka yaşaman lazım. Hadi yat masaya.